Amerika'da Türkiye'nin tanıtımına önemli katkılarda bulunan Türk Kültür Vakfı iki bin yılından bu yana faaliyet gösteriyor. Vakfın Washington'daki yöneticisi Güler Köknar şu anda stüdyomuzda. Sayın Köknar, öncelikle bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, e, vakfın genel olarak e, kuruluş amacını ve faaliyetlerini bize aktarır mısınız?
Tabii memnuniyetle. Vakfımız iki ana başlık altında faaliyet gösteriyor. Bunlardan bir tanesi ana başlık olarak Türkiye'de kültür varlığımızın, Türk kültürünün korunmasına yönelik çalışmalar yapmak, projeler geliştirmek. Diğer yandan da e, bu kültürümüzün yurt dışında, bilhassa Amerika'da tanıtımına yönelik çalışmalar yapmak, Türk insanının insanlığa, dünya tarihine, dünya kültürüne yaptığı katkılar konusunda bilinci arttırmak.
Biliyorum ki Türk kültürünü tanıtmak amacıyla birçok araştırmaya, birçok projeye destek de veriyorsunuz. Biraz bunları açar mısınız bizim için?
Tabii. Destek verdiğimiz projelerden birkaç tanesini sıralamak isterim. Örneğin Amerika'da birçok Türk festivali yapılıyor. Bunlar yerel derneklerimizce düzenleniyor. Bizim vakfımız bu festivallerin daha iyi olması için proje desteği veriyor kendilerine. Keza Amerikan sanat kuruluşlarıyla, müzeleriyle, Türk kültürüne dair konularda seminerler düzenliyor. Türkiye kültür gezileri düzenliyoruz. Ayrıca özellikle Amerikalı öğretmenlere yönelik bir gezi programımız var. Buna çok önem veriyoruz. Üç tane web sitemiz var. Bunlardan üçü de milyonlarca insanın ziyaret ettiği siteler. Türk kültürü hakkında, Türk yemekleri hakkında ve Türk müziği hakkında. Bunlar da tanıtım değeri oldukça yüksek çalışmalar. Keza biz Türkiye'de de bir takım restorasyon çalışmalarına destek veriyoruz. Örneğin Çatalhöyük kazısına bir desteğimiz oldu, çok yeni. Keza Kars'ta tarihi Osmanlı evlerinin restorasyonu konusunda yapılan çalışmalara destek verdik. Bunun gibi projelerimiz var.
Bunların arasında da Amerikalı öğretmenlere yönelik bir projeden bahsettiniz. Oldukça ilginç gözüküyor.
Evet.
Biraz onu açabilir misiniz?
Tabii çok gururla yaptığımız bir proje bu. Amerika'daki bir sivil toplum örgütüyle, World Affairs Councils of America ile yaptığımız bir proje bu. Geçen sene ilk yılıydı, bu sene ikincisi. Bu proje çerçevesinde bu konseyler yirmi bir ülke, yirmi bir şehirde öğretmen seminerleri düzenleyecekler. Yaklaşık bin öğretmene ulaşacağız bu seminerlerle. Onların arasından seksen beş öğretmeni de iki haftalığına Türkiye'ye götüreceğiz bu yaz.
Özellikle Amerika'da çok değişik toplumlar yaşıyor ve bunlardan biri de Türkler etnik köken açısından. Acaba Amerikalıların kafasında nasıl bir Türk imajı var? Yani siz kendi kişisel deneyimlerinize dayanarak bunu biraz açar mısınız?
Aslında Türkleri tanıyan, yani Türklerle gerek komşuluk, gerek iş, gerek başka şekillerde tanışmış olan Amerikalıların gözlerinde Türkler çok eğitimli, çok aydın, Bir arada memnun olmaktan memnun oldukları insanlar. Çünkü Amerika'daki Türk profili çok yüksek. Ama elbette ki bunun altında, yani milyonlarca tabii Amerikalı hiçbir zaman bir Türkiye rastlamıyor. Onların kafasındaki Türk imajı biraz daha olumsuz ve bu olumsuzluk bilgisizliğe dayanıyor. Çünkü okullarda Türkiye hakkında, Türk tarihi hakkında neredeyse hiç eğitim yok. altı yüz yıllık bir Osmanlı İmparatorluğundan neredeyse hiç bahsedilmiyor. Ondan önceki Türk uygarlıklarından hiç bahsedilmiyor. Örneğin Türkiye bildiğiniz gibi Amerikan Anayasası'nın aslında ilham kaynağı olan Patara'nın, Likya medeniyetinin ana vatanı. Ama bunu Amerikalı öğrenciler hiçbir zaman öğrenmiyorlar. Tabii ki bu bilgisizliği, bu boşluğu doldurmamız lazım. Bizim çalışmalarımız da değişik alanlarda bu amaca yönelik.
Bu kadar çalışmanız var, bu kadar faaliyetlerde bulunuyorsunuz. Acaba e, bunun maddi, e, mali kaynağı nereden diyelim? Türkiye'den örneğin destek alıyor musunuz?
Hayır, hiçbir mali destek almıyoruz. Hiçbir devlet kuruluşundan, ne Amerikan hükümetinden ne Türk hükümetinden bir proje desteği almıyoruz. Tamamen özel bağışlarla desteklenen bir vakıfız.
Çok güzel. Peki son olarak kısaca sizin kişisel özgeçmişinizden bahsetmek istiyorum. Siz uzun yıllardır Amerika'daki Türk toplumuna ve Türkiye'ye tabii de e, hizmet veren birisiniz. E, biraz açabilir misiniz özgeçmişinizi bizim için?
Tabii. Ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Ondan önce İstanbul Alman Lisesi'ni bitirdim. Mezuniyetimin ardından Dışişleri Bakanlığı'na katıldım ve üç sene Ankara'da, üç sene de Houston'da muavin konsolos olarak görev yaptım. Ardından Dışişleri Bakanlığı'ndan özel nedenlerle ayrıldıktan sonra sekiz sene Türk-Amerikan Dernekleri Birliği'nin asamblesinin direktörlüğünü yaptım. Ardından da e, bu kuruluşun direktörlüğünü e, yürütüyorum. Aynı zamanda da Turkish Coalition of America adlı bir başka e, sivil toplum örgütünün de başkan yardımcılığı görevini yürütüyorum.
Wow, bayağı meşgulsünüz yani. Harika. Peki çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim Özge Hanım.
E, Türk Kültür Vakfı'nın yöneticisi Güler Köknar, tekrar teşekkürler.
Sağ olun.